Bu şiir gözlerine. Bu şiir gözlerine, yüreğimin kendisi. O her bakışta eriyip gittiğim gözlerine. Kolay sanmıştım senin için şiir yazmayı. Meğer ne kadar da zormuş duygularıma yakışır cümleler bulmak. Sanki sevginin yeni bir tarifi bu. Sevgi, her şey ve herkese yazabildiğim. Senin için yazamamakmış belki de.
Bu şiir gözlerine canımın kendisi. Karadan ayrılır gibiyiz yaşamda kol kola. Gündüzler bizim ama ah o geceler yok mu? Gitgide bir olduğumuzda daha yalnız hissetmekteyim kendimi.
Bu şiir gözlerine, tenimin kendisi. Soluksuz, dipsiz mahpuslardaki özgürlük çiçeği gibi açtın. O yüzün güneş gibi doğdu ışıksız hücreme. Ayağımdaki prangalar nafile. Kalbimdeki senin zaptın.
Şiir gözlerine masumluğumun kendisi. Gözlerimi her kapadığımda seni düşlemek ve de açtığımda hatırlamak seni. Sen ılık bir deniz meltemi gibi sarıldığında bedenime, sokak çocuklarının etrafında gülümseyerek ısındıkları teneke ateşleri gibi sıcak ve hüzünlü.
Bu şiir gözlerine, kavgamın kendisi. Ağır ve aksak ilerlerken yaşamın merdivenlerinde hep doğruyu gösteren bir pusula gibi girdin hayatıma. Güneşin doğuşunu beklerken bir bir dağıtılan sabahlar gibi tedirgin, belki de umutlu ve güvenilir. Bu şiir gözlerine sevgimin kendisi. Bu şiir gözlerine sevdiğim, o güzel gözlerine, o buğulu bakan gözlerine.
Şiir gözlerine. Ne şiirler yazdım. Sen bilmedin.